Ben Yusuf Mor'um. Ben Yusuf Mor'um. 28 sene tribün liderliği yaptım. Biliyor musunuz? Bilmeden konuşmayacaksın. Malatya'da Sami Kasap var. Tanırsınız. Rahmetli oldu. Tanıyorsunuz değil mi? Tanıyanlarınız vardır. Onun güzel bir türküsü var. Ne çare, ne çare. Kız ne çare. Siz çok güzelsiniz de sizin başınızdaki beçare. Anlattı başkan. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Anlıyorsunuz. Şimdi gelmişik burada şu güzelliğe bak. Şu kardeşlerime bak. La o kim ki sabahtan beri üç tane ayakçı konuşuyorsunuz ya. Kim onlar la? Formayı giydirip o sahanın ortasına beni çıkartmayın. Ben 85 yaşındayım. Elaziz kime ya? La sizin ne işiniz var Elazığ'da? La sen Malatya'sın la. Sen Malatya sporlusun. Ya ben bunun kitabını yazmışım ya. Siz kıymet vermiyorsunuz. Arvat dedi ki git dedi. Rahmetli oldu. 6 ay evvel hanımın işletmeden permi çıkart ki İzmir'e çocukların yanına git. Gittim. Bayan dedi ki Yusuf abi Yusuf Mor yazdı. Hanımın adını söyle. Hanımın adını unuttum. Aklıma gelmiyor. Dedim ki ya hanımın adını unuttum. Müsaade edin ki gidem öğrenem gelem evdeye karşıda. Oradan eve gelene kadar da aklıma gelmedi. Gittim zile bastım, hanım çıktı, yaptın mı? He yaptım ya. Adını bir kağıda yaz, ver unuttum. Şimdi söylersin gider yine unuturum. Kağıda yaz dedi, sen iyi misin? Sizin elinizden ben ne çektim be? Ne çektim sizin elinizde ben? Ne söyleyeyim daha? Şimdi ben Malatyaspor'u şampiyon edeyim, 3 tane çakal geliyor küme düşüyor. Buyur işte başkanım burada. Başkanım, size bir şey soracağım. Biz Elazığspor, Malatyaspor İstanbul'da Beşiktaş stadında oynadık, hatırlar mısınız? Burada sahamız arızalıydı. Öyle başkanım.
Başakşehir. Başakşehir Stadı.
Neyse. Adam bu kadar da olsun. Başkanım telefon açtı. Dedi ya sen İstanbul'da ne kadar seviyorlar. Öldü mü kaldı mı diye soruyla. Ölmediğini gel göster, uçak bileti gönderiyorum. Seni de misafir edeyim. Oğlanı da aldırayım. Dedim başkanım 10 dakika bağımsız cevap ver. İşte burada bak. Açtım 10 dakika sonra dedim ki başkanım ben Amigo Yusuf'um dedim. 28 sene tribün liderliği yaptım. Bir uçak biletine satamam. Eğer param olursa gel. Öyle de ki yalan söylüyorsun. Ben o seyirciye 28 sene hizmet ettim. O hizmeti bir uçak biletine satmam dedim.
Malatyalı asıldır. Malatyalı yiğittir. Şimdi Galatasaray'la oynuyor Malatyaspor son maçı. İşte başkanım burada. İşte 50 trilyon istese vermeyecek mi Galatasaray? Ama Malatyalı satmaz. Malatyalı onurludur. Onurludur. Yok, bir yere gitme yok. Otur. Otur.
Konuş Yusuf abi, konuş.
Derme okulunda birinci sınıftayım. 8 sene oldu. Ortayı bitirdiler, ben daha birinci sınıfta. Her gün topun peşinde, her gün top. Her gün de. 8 sene sonra beni ikinci sınıfa getirdi. Elimden kurtulan hoca. Aldım karneyi babama götürdüm, dedim baba sınıfı geçti. Aferin oğluma dedi. Dervisin gitti bir tane büyük koç aldı geldi kesti mahallede aldı. Dediler ki Ömer dayı Bayram Bey seyredi. Dedi ki oğlumun zihni açıldı. Şimdi o hangi seneydi burada Ramazan'a rast geldi. Benim başkanım 20 bin tane dürüm yaptırdı, o stada geldi, hatırlıyor musunuz? Ayranlarıyla. Ben daha o kadar hiçbir şeyden zevk almadım. Birisi de iki tane üç tane alıyor ki zöhre edeyim. Ya başkan sen gülme ya. Ha, böyle bir başkan bulmuşsunuz. Elinize geçti bir koyun, yiyin oyun oyun. Ne dersiniz oyunum oyunu? Dört tane çakala, bilmem şeyin başında, kanal boyunda idare heyeti yapıyorlar. Bunlar hepsini tanıyorum, hepsini de biliyorum. O bir kanal boyunun başına gidiyorlar. Biz kaç lira kazanırsak nasıl bölüşeceğiz? İşte niye bizi götürüp satmadılar mı? O efsane Malatyalı. Sizinle hesabımızı o tarafta görecek. Umut Bulut 649 defa top oynamış. Malatyalılar koşturuyor, hediye veriyor. Ulan 900 defa oynadım, gidin bir saksıcı numarasına bakın. Bak, ben biliyorum. Beyler, 4 tane dünya rekorum bu. Ha gidin şu an. 50, 80, 30 sene futbol oynamışım. Dünyada 30 sene. 46 yaşındaydım, futbolu bıraktım. İtalyan kalecisi 43 sene. Dinozor. Hiç kavuşamadım. 72 maç gol yemedim. 28 tribün liderlik yaptım. Bunlar hep dünya rekoru. Bir kağıt parçası da siz ya da bana vereydiniz. Emeğinizden dolayı teşekkür ederim. Ben de götürem, canlattıram da.
Yusuf abi, İnşallah kulüp başkanımız da gereken de yapacaktır. Sen tavizsiz ol.
Ben kulüp başkanından kama bıçak oynuyorum. Telefonuma cevap vermiyor.
Kardeş, kardeş. Size her şeyi ben öğrettim. Yanlışsa deyin yanlış. Kardeş, af buyurun, eşek çamurda düşerse bir daha oradan gitmiyor. Bak eşek ha oradan gitti. Biz o çamurda düştük. O Malatyaspor'u gitti gömdüler. He, Malatyaspor'a gerçek kişilerin yardımından dolayı hepinize teşekkür ederim. Başınızı alırsınız.
Sağ olun, çok sağ olun. Teşekkürler.